Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em, burn 'em, burn 'em, burn 'em.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir tane de yorum atarsanız yaptığınız bütün yorumlara cevap veriyorum zaten. Devam ki destekleriniz için teşekkürler. Şimdi SKS ile ambarda yargı modumu açtım. Yargı modu yapacağım yani. Adamlar var ya. Adamlar GG easy olacak chat. Chat GG easy olacaklar. İzleyin. İzleyin şimdi bu oyunu.
Team match, let's go.
Hadi bakalım. Yargının kitabını onlara izleteceğim arkadaşlar. Enes Akgün yargı mod online. Aynen bomba attın, eline de geçti. Ha? Eline yine geçti. İzleyin arkadaşlar. Yargı modu nasıl açılır? Adam geldi bu arada bizim taraf.
The blue team has scored for the first time.
Neyse ben yargıma başlıyorum. Hadi bakalım. Yargı modumu açtım arkadaşlar. Oo çok güzel vurdum.
Dead.
Of chat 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 chat. Ya böyle bir yargı modu yok işte.
Clear.
Yargı modu açılırsa Enes abiniz tam açar. Onlara günün anlam ve önemini hemen gösterir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam. Şöyle bir gidiyoruz. Şuradan da gidiyoruz. Evet şuradan da gidiyoruz. Dol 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 dol.
Expired. Cover me.
Kardeşim. Kardeşlerim. Alamayacaklar. Bizi alamazlar. Ya üstteki de herhalde vurdu gibi bir şey oldu ya. O yüzden yargımı da dağıtamadım. Ama hepsine yargıyı göstereceğim chat. Sizin için hepsine yargıyı göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Olmadı lan. Nerede lan o adam? Abi bu nedir ya? Sinek misin nesin? Solucan. Yılan. Bekleyin chat. Bekleyin ya. Dünkü ambarı bu arada YouTube kanalıma attım arkadaşlar. Ya abi yeter ya. Yenilirsem var ya gerçekten şok olurum ya. Hayatımda yenilmeyeceğim abi, yenilmeyeceğim. Oynayamıyorum arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum şu anda elim bir ısın.
Killing spree for the red team.
Bekle şu 4. Şu 4 tamam mı? 4. 4 bu.
Cover me.
Geldi.
Clear.
Evet. Ya hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Yenilmemeliyim. <laughs> Bombaya patlayacağım. Patlamadım.
Abi, abicim beni bir sal ya.
Abicim beni bir bırak.
Aradan geçerken canımı çizmek nedir ya?
Killing spree for the blue team!
Canımı çiziyor, salmıyor beni ya. Az adamı iyi şey yaptılar ya. Ne yaptın lan artist?
Nice shot. Clear.
The blue team is in the lead.
Of! Of neler yapıyorum ya. Dördüne birden haşlama. Patates ettim onları, patates. Patates.
Reloading.
Patates. Yani. Arkadaşlar yani bizde de bir şeyler var yani boş. Ya. Götümden vurdu. Yani affedersin ama vurdu yani götümden. İşte. Vallahi güzel vurdu. Yapacak bir şey yok ama bunu YouTube kanalıma atacağım yani. Ne kadar şey yapsam da yenilmememiz lazım.
Killing spree for the red team!
Vallahi var ya çok çekişmeli bir maç ya. Yenilmememiz lazım. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Benim yaptığımı yapıyor, almış SKS'yi. Çekil abicim, çekil şuradan. AFK'sın ya. Allah'ım ya Rabbim. Oyun oynamaya giriyor, AFK kalıyor.
Killing spree for the blue team!
Ya götümden gene vurdu. Sen niye AFK'sın? Ağzını burnunu senin var. Yeneceğiz ki, yeneceğiz. Yeneceğiz abi. Ya oynadım en kötü oyun ya. YouTube kanalımda paylaşacağım bunu arkadaşlar. YouTube kanalıma atacağım bu videoyu. Gerçekten de atacağım ama gerçekten. Harbiden atacağım yani. Sinirlendim, elim ayağım titriyor ya. Elim ayağım titriyor oğlum, her yerdeler ya. Çıldırıyorum şu oyunda ya. Yemin ederim var ya bunu atacağım abi. YouTube'a atacağım da. Sinir olurum ya. Sonra Enes Akgün çıldırdı diye yazacaklar chat.
Cover me.
Chat çıldırdı diye yazacaklar. Ya.
Enemy down.
Ha Allah içine.
Reloading.
Hayır hayır. Aa yine tavalandım, yine tavalandım, yine tavalandım. Yine tavalandım ya. Yine tavalandım ya.
Be careful. You're losing the game.
Ağzına 32-35 yenilirsem valla yemin ediyorum var ya hayata küseceğim ya.
The red team is about to win! Marked a location.
O derece hayata küseceğim diyorum. Küseceğim şu hayata, küseceğim.
Dead. Cover me.
Yenilmeyeceğim oğlum ben. Ben bu maç yenilmeyeceğim oğlum. Ben bu maç yenilmeyeceğim oğlum.
No mercy.
Yenilmeyeceğim, yenilmeyeceğim şu. Ya ölmedi. 39.
Red team victory.
Lanet olsun, lanet olsun ya. Ya ben var ya hayatımda ilk defa bir oyunda çıldırdım ya chat. Hayatımda ilk defa bir oyunda çıldırdım ya. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Yayınlayacağım. YouTube Enes Akgün yazın çıkıyor arkadaşlar. YouTube Enes Akgün. YouTube'a gidip 2 dakika abone olup gelir misiniz? Zaten dünkü videoyu da paylaştım. Lanet olsun, hayatımda ilk defa böyle bir şey oldu ya.
Abi böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var ya? Çıldırdım ya.
Cover me! Team match, let's go.
Tamam, bu kesitten de en iyi vuruşları sallayacağım YouTube'a chat. Mesela şunun gibi.
The blue team has scored for the first time.
Oo, bir saniye. Abi inanılmaz bir şey ya. Nereye tünedin sen öyle? Nereye? Mermi bitti, mermi bitti. Almazsam. <laughs> Ya vallahi var ya. Hayat bana bugün küsüyor ya. Dünkü gibi hiç değil. Sen nereye gidiyorsun?
Cover me!
Bak burada senin ne işin var orada?
Enemy down!
Arkadaşlar bunu kesin atacağım. Bu arada <laughs> tünemiş oraya. Ne yapıyor lan?
No mercy!
Yavrum şu bir, şu da iki. Arkasındaki vurdu. Güzel. Bak bak bak. Onu nasıl alacağımı izleyin. Hop. Chat. Hayata küstürdüm.
Target down!
Hayata küstü.
Reloading!
Hayata küstü.
Killing spree for the blue team.
Hayata küstü.
Dead! Cover me!
Oh mis. Oh mis. Oh çok güzel, çok güzel.
No mercy!
Çok güzel, çok güzel.
Reloading!
Süper. Harika video çıkıyor.
Dead!
Gerçekten harika, harika. Dol dol dol. Oo, yere yatmış yer faresi. Uy, bu arada mermi bitti arkadaşlar. Hayırlı olsun, geçmiş olsun yani. Geçmiş olsun, mermi bitti. Ya hayır ya. Neyse, mermim bitmiş zaten. Sıkıntı yok yani. Şu iki videonun editiyle uğraşacağım.
The blue team is in the lead.
Abi. Güzel.
Reloading!
Güzel. Çıkmıyor.
No mercy!
Tamam, onu da alacağım. Dur oğlum, çekilin. <laughs> Tamam, güzel güzel. Güzel arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Relax. Relax abicim. Gerçekten relax. Çok güzel bir günün anlam ve önemini öğreteceğiz şimdi.
Expired!
Artık kardeşimize. Bak yerde yatıyor. Bak hala yerde yatıyor. Oğlum solucan mısın? Fare misin? Nesin? Canları gitti baya da. Şey olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Koy kesin öldü. Gördü. Oh mis. Oh mis. Süper. Kardeşim sen de gel. Oh mis. Kardeşim sen de. Pardon. Ah, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz chat. Chat hoş geldiniz. 400 kişi. Dördünüz de hemen gidip YouTube kanalı Enes Akgün abone olursanız çok sevinirim.
Killing spree for the blue team.
400 kişiden bakalım.
Great! You're about to win!
Vuramadım. Adam zıplıyor. Bak korktu, korktu.
The blue team is heading to a perfect win.
İnceden bir korktu, ayarı verdim.
Çok güzel.
Clear.
Esselamu rahmet. Sen orada ne işin var ya? Ne işin?
Reloading.
Tamam bekle. Kafası yedi ama olmadı.
Cover me. Blue team
Oh Mr. Haşırttı Blackbird. Selam. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün yorumları beğeniyorum. Yorumlara cevap veriyorum. Beğenip yorum atarsanız aşağıdan çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Devam ki.